Aracımız ne? Mercedes W iki yüz on iki kasa. Araca ne yaptık? Start butonu ekledik. İki tane şu şekilde anahtar verdik. Uzaktan çalıştırma, otomatik cam kapama. Şimdi ne yapalım? Aracımızı uzaktan çalıştıralım. Kitleme butonuna ortalama üç tane basılı tutuyorum. bir, iki, üç. Bırakıyorum. Aracım şimdi selamlamasını yaptı ve çalıştı. Şu anda aracım kilitli konumda çalışıyor arkadaşlar. Araca yaklaştığımda aracım otomatik açılacak. Gelin beraber yaklaşalım. Yaklaştım. Aracım açıldı. Binip gidebilirim. Gel içeriden bir de start butonuna bakalım. Şimdi start butonumuzu gösterelim. Start butonumuzu da orijinal kontağın yerine yerleştirdik. Aracımızı kapatacağımız zaman, yani istop edeceğimiz zaman frene basıyorum, start'a basıyorum, aracım kapanıyor. Çalıştıracağım zaman da, da aynı şekilde frene basıyorum, start'a basıyorum, aracım çalışacak. Şimdi ne yapalım? Camlarımızı indirelim. Araçtan uzaklaşalım. Otomatik camımızı kapatacak mı? Aracımız kilitlenecek mi? Beraber test edelim. Aracımı kapattım, iniyorum. Aracım şu anda kendini kilitledi. Test etti.
Araç şu anda kilitli.
Aynı şekilde de yaklaşacağım. Otomatik açılacak. Eğer siz de bu tarz bir sisteme sahip olmak isterseniz benim iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Mercedes bu şekilde daha güzel.